Herkese selam arkadaşlar, ben Theoxa. Assassin's Creed Revelations'ın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Bir şeyler alarak devam ettim. Ağır kılıç kınını aldım. Lazımdı. Şimdi buraya geldim. Bunları bir tamir edelim. Yeni kolluk ve çizmeler var. Parayı bu arada buldum. Bayağıdır da oynuyorum. Bir ara vermedim. Bunlardan bir şey alsam mı bilmiyorum. Baltadır bilmem nedir alabilirim belki. Yok abi yok. Bunlardan kasap bıçağı yine en iyisi gibi duruyor. Arbalete paramız yetmedi. Bunlar da full. Bugün bu arbaleti falan halledeceğim yalnız. Onu biliyorum. Gördüğünüz gibi haritayı bayağı yeniledim. Şimdi kitapçıya gidiyorum. Kitapçıya geldim. Geçen bölüm bahsettiğim, burada bakın Beyazıt semti hazine haritalarının hepsini aldım ve bitirdim. Şimdi sıra Galata'ya geldi. Galata'yı da bitireceğim. Yani gördüğünüz gibi ben burada her şeyi hallettim. Şu sığınağa gideceğim. Bir şey var, bunu çözemedim ama. Onu çözdükten sonra bakacağım. Bak buradaki yerlere usta suikastçı atayabiliyoruz artık. Karargaha geldim. Şimdi ben bu oralara usta suikastçileri atadıktan sonra bana kılıç gibi bir şey verdi. Bak Mehmet'in hançerini verdi bir. Bir de kılıç gibi bir şey verdi. O kılıcı arıyorum şimdi. Bir de ee, zırh gibi bir şey verdi. Ama onu bulamadım daha. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ona da bakacağız şimdi. Aha bir de bu. Yusuf'un Türk kılıcı. Bizde Vlad Tepes'in kılıcı vardı. Yusuf'un Türk kılıcını alıyorum ben. Yani Vlad Tepes'in kılıcı da güzel ama Yusuf'un Türk kılıcı daha iyi bence.
Şimdi bu zırhlara bakayım bir de. Usta suikastçı zırhı mıydı neydi? Öyle bir şey kanka. Burada yok. Burada mı? Burada da yok. Bunlar da değil. Oğlum nerede bu ya? Oğlum bendeki salaklık başka bir seviyeye gelmeye başladı artık. Yani ben bunu yapmam herhalde diyordum. Öyle öyle yavşamayın yavşamayın. Yavşama yavrum ben geç. Birader şu anda benim üstümdeki var ya. Benim üstümdeki usta suikastçı zırhıymış. Yani zırhı bana direktman vermiş. Bu da bizim üzerimizde bu bölüm için bir yenilik. Onun haricinde haritada hırsız görevleri bilmem neleri var. Bunları da halledeceğim. Bu karargahların hepsinde bir suikastçımız var artık. Oralara öyle kolay kolay saldıramıyorlar. Burada bir hırsız görevi var. Bu kitapları alacağız. Sonra en sonda bu hazineleri falan da toplayacağım ben. En sonunda da bu şeye gireceğiz. Anahtar almak için gireceğiz. Sonlardayım artık. Burası banka. on dörtte on dört banka yenilendi. Bankaları fullledik. Çok yer belli oluyor zaten haritada. Bir kitapçı var. Oraya gideyim. Şimdi kitapçıya geldim. Kitapçıda neler var, neler yok hiç bilmiyorum. Ama bakacağız. on beşte on beş kitapçı yenilendi. Şimdi şurada bir tane, aynen burada da var. Hekim. Hekimi de yeniledim. Bu da yüksek ihtimalle sonuncuydu. Ama son zamanlarda baya böyle fazla para istemeye başladı. Allah'tan bu suikastçılardan falan iyi para kazanıyoruz da. on dörtte on dört hekim. Allah'tan bu suikastçilerden iyi para kazanıyoruz da çok düşünmüyorum yani. İlaçları fulle. Hızlı etki eden zehir, bileşenler, cartçurt. Neyse. Neyse. Sen çarptın gerizekalı.
Şimdi demirciye geldim. Bu demirciyi de yeniliyorum. Bu son değildir herhalde ya. Daha vardı. Yani bir de çok pahalı bunlar. Aynen bu son, bu sonmuş kanka, ben hatırlamıyorum. O kadar çok dükkan yeniliyorum ki. O kadar çok dükkan yeniliyorum. Onun için böyle. Arbaleti aldım bu arada. Şu terziyi yenileyim. Sonra ne yapsak ya? Galiba Masyaf anahtarını bulmaya gideceğim. Öyle görünüyor. Geldik şimdi terziyi yenilemeye. Terziyi yeniliyorum. on beşte on beş terziler yenilendi. Tapınakçı farkındalığımız artmış. Onu düşürmek adına bir şeyler yaptım. Burada kılıfları aldım. Ee, bizim üstümüz beyaz değil gibi ya. Bana öyle geldi de. Beyaz boyalıymış. Ben anlayamadım onu. Güzel olan var mı bakayım mı? Yok. Güzel olan yok. Buraya hazine haritasına bakmaya geldim. İshak Paşa'nın hatıratı sayfaları var burada. Bunu alacağız. Ne olduğunu oyunun içerisinde göstereceğim. Şu kitapları da alayım. Neye yaradıklarını hiç bilmiyorum ama hepsini alacağım. Çok paramız var. Alabildiğimi alacağım. Kira biriktikten sonra hepsini almayı planlıyorum. Tamam, parayı bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Bunları alamıyoruz. Şimdi haritayı açacağım. Haritada görünüyorlardır bu hatıratlar. Hangisi? Aa, bunlar. Evet. Şunu almaya gidelim bakalım neymiş. Yine minareye çıktım. Burada aynen bu. Böyle bir şey oluyor.
Kitap bulmaya geldim buraya yine. Bura mı? Aynen burası. Bu hatıratları alınca neye yarıyor? Onu bilmiyorum. Neye yaradığını bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Bu kitapları da toparlıyoruz ama bunların da pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Şimdi yakınımızdaydı zaten burası. Buraya gireceğim. Sonrasında ise Altair'in anısına gideceğiz. Sonrasında bölümü bitireceğim. Karanlık karanlık.
Another key?
Tapınakçılar burada.
Ah, promising. The first key was found behind a similar door.
Kapıyı açamıyorlar.
The earthquake did.
Yani bir şey diyemeyeceğim.
This should do. And if he does not, we get more.
Ezio birini vurdu.
Go! Go!
Aa, bu bölümü de hatırlıyorum. Bunları takip edeceğiz. Parkur bilgimin yüksek olması lazım. Hayırlısı ya, inşallah hiç düşmeden devam edebilirim buradan. Şöyle devam edeyim ben. Yürü oğlum, yürü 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 yürü. Tereddüt etme, tereddüt etme Teo. Tereddüt etme, yürü. Göstereceğim kendim birazdan, bekle. İyi ya, güzel buralar baksana. En azından nereden gideceğimiz belli birader. Uzun atlama. Helalsin. Yine bizim dokunduğumuz yerler çöküyor. Anasını satayım ben böyle işin. Yürü oğlum yürü, durma yürü. Oğlum az önce sıkıyordunuz, nasıl kaybettiniz lan iki dakikada beni? Buradan da atladık. Şuradan sallandık. Şu taşların üstünden yürüdük. Oğlum bunlar kör mü lan acaba? Beni vuramıyorlar bir türlü. Uzun atlama. Ben buraya atlamayacaktım ya. Şuraya atlayamıyor muyum ben? Buraya at. Buraya atlayacağız her türlü. Yapacak bir şey yok. Buradan devam edeceğiz o zaman.
Böyle parkurları seviyorum aslında. İyi oluyor böyle birilerini takip edeyim bilmem ne. Yürü Ezio yürü. Yürü oğlum yürü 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 yürü. Yanlış yaptık orada, uzun atlama yapacaktık. Buraya girmek mantıksız oldu. Neyse pek önemli değil. O aklıma gelmedi orada. Gir buradan. Oğlum ben gözümün önünü görmüyorum ha. Abi nasıl parkur yaptılarsa artık yemin ediyorum gözümün önünü görmeden gidiyorum ha. O karanlık yerlerde gram görünmüyor ortalık. Ben bunları nereye kadar kovalayacağım böyle acaba?
We have gunpowder. We should use it.
Vay şerefsiz vay. Neyse önemli değil. Bunlar barutla burayı nasıl yıkabildiler abi? Saçmalığa bak ya. Altı üstü bir fıçı barut vardı yani. İyi iyi iyi. Yanmıyoruz da gördünüz mü orayı? Biz burada insanüstü bir varlığız. Ben size söylüyorum bak. Bu Cesare'yi öldürdüğümüzde beni insan öldürmeyecek dedi. Orada bir, bence bize bir, bir övgü vardı. Ve de bir gerçek. Teldeyken öldür. Abi bu adam bu işi biliyor bak. Bu adam bu işi biliyor. Şelaleden aşağı atlıyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Geldik yüksek ihtimalle sona. Şimdi şimdi bak yeni aldığım hançerle dövüşmenin vakti geldi. Bekle bir dakika. Aynen bu. Gelin oğlum gel. Gel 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 gel. İtin çocukları sizi. Şu baga mı girdi lan? Git kış. Şimdi sona geldik. Kapılar şurada aynen. Sandıklar var. Benim bu sandıkları almadan gözüme uyku girmez. İçinde para var. Lazım.
dört yüz sekiz altın, sülfür. Sülfür, darbe kabuğu. Sülfür ne işe yarıyor lan? Sülfür dolu. Sülfür, sülfür, sülfür oğlum para ver lan. Ne yapayım ben sülfürü? Manyak. Yapışkan kese. Ya abi bu... Bundan Allah'tan para çıktı. Bomba malzemesi çok fazla çıkıyor. Benim bir yerde okuduğuma göre üç yüz tane bomba varmış bu oyunda. üç yüz tane bomba çeşidi varmış. Ulan oyun için bu kadar uğraşmamışsınızdır lan. üç yüz bombayı manyak mısınız oğlum siz? Üçüncü Masyaf anahtarını da bulduk. Üçüncü Masyaf anahtarımız hayırlı uğurlu olsun. Buradan da hikayeye gideceğim. Altair'in hikayesine. Ben orada kaydı açıyorum. Şuradan çıkayım da bir önce. Ulan birisi de sorgulamıyor mu bu deli kim, niye buradan çıkıyor diye. Yürü oğlum karargaha, yürü gidelim. Karargaha geldim. Altair'in anısına gideceğiz. Bunun sistemini ben anlamadım yalnız. Bu mesela bu elindeki anahtara bakarak nasıl anıya gidebiliyor? Bunu bir araştırmam lazım. Yani bu niye? Bu Masyaf anahtarlarının sırrı ne?
The Templars have retaken
Altair'iz yine.
Abbas.
Altair yaşlanmış gibi.
It was a massacre.
Bu abla kim? Onu bilmiyorum.
Oh my God.
Maria, when we left Masyaf ten years ago, this order was strong. But all our progress has been undone.
Abbas must answer for this.
Abbas bak suikastçilerin lideri olmuş.
In his command now.
Resist your desire for revenge, Altair. Speak truth and they will see their error.
He executed our youngest son, Maria. He deserves to die.
Küçük oğlumu öldürdü Maria diyor. Yani oğlumuzu öldürdü diyor. Bu demek ki bunun karısı.
All means, it found
Altair'in karısı.
You are right. Thirty years ago, I let passion overtake my reason. And it caused a rift that has never fully healed.
otuz yıl önce. Bu o zaman burada elli dört elli beş yaşında mı? otuz yıl önce dediği.
Speak and will listen.
Abi yazıyordu her bölüm. Burada niye yazmıyor?
Some will.
But not Abbas.
Yazdı da ben mi görmedim?
Years ago when he...
Kaç yaşında olduğunu yazıyordu genelde.
You earn the respect.
Masyaf Kalesi'ne giriyoruz şu anda.
Let him stay.
How do you know this? You were not there.
I married a
Evet, bu bizim karımızmış. Yani Altair'in karısıymış.
Look, Masyaf is a shadow of its former self.
Şu anda oynadığımız karakterin.
We have been away for a long time.
But not in hiding. The Mongol threat demanded our attention and we rode to meet it. What man here can say the same?
Where is our eldest son? Does Darid
Büyük oğlumuz da varmış. Yani büyük oğlu da varmış Altair'in.
With luck,
Onu bilmiyoruz kim olduğunu.
Abbas, I almost pity him. He wears his grudge like a cloak.
His wound is deep. It will hurt to hear the
Ablacım, senin Abbas'tan bir beklentin var.
As I
Lakin benim Abbas'tan hiçbir beklentim yok.
fear in the people.
Adam olmayacak.
Not
Eşeğin teki.
Abbas has dismantled this robbed it of all joy.
Ben sana söyleyeyim bak. Adam olmayacak eşeğin teki.
we may be working.
Bu arada arkadaşlar edit uygulamamı değiştirdim.
But we walk together.
Video edit uygulamamı. Bu bölümde değişik şeyler deneyebilirim. Bilmiyorum bakalım bölümde neler çıkacak onu bilmiyorum. Eskisinden sıkılmıştım, çok fazla basit kaçıyordu artık. Özelliği yok, bir şey yok. Şimdi edit uygulamamı değiştirdim. Daha iyi olacağını düşünüyorum. İçimde öyle bir his var.
Let them speak! We seek the truth about our son's death. Why was Seth killed? Is it the truth you want?
Abbas da yaşlanmış abi, Abbas'a baksana.
For revenge.
If the truth gives us an excuse, we will act on it.
Surrender the apple, Altair, and I will tell you why your son put to death.
Elmayı teslim et diyor.
Ah, the truth is out already. Abbas wants the apple for himself.
Abi herifin işi gücü elma.
Not open your mind, but to control them.
İtin oğlu.
You've held that artifact for thirty years, Altair, reveling in it.
otuz yıl elinde tuttun diyor. Abi diyorum ya, burada bir
It has corrupted you.
elli beş altmış yaş arası gibi bir yaşta.
Take it.
What?
Before I executed your son, told him you offered it yourself.
Şerefsiz. İt. Kanı bozuk.
He died, believing you had betrayed him.
Gavat. Amına koyduğumun oğlu. İçinden geç oğlum onun, içinden geç. İçinden geç.
Altair! No!
Lan oha ya. Ya bu saçmalık, bu ne ya? O kadar da değil anasını satayım ya. Flash T V oyunculuğu. Yenge sen ne yapıyorsun? Ne giriyorsun araya sen? Kadın haline.
Strength,
Güçlü ol Altair diyor. Adam bundan sonra nasıl güçlü olsun? Onu söyle bana. Adam bundan sonra nasıl güçlü olabilsin birader? Manyak karı. Gel lan gel. Siz de gelin gel. Aa. Dur dur. Lan lan bırak lan bırak. Tipine sıfatına tükürdüklerim sizi. Biz mentoruz lan, mentoruz biz. En iyi, en büyük suikastçı benim lan. En büyük suikastçı benim. Şimdi aynen elma yokmuş, elma var mı diye baktım da. Abi elma iyi bak, kullanmayı bilene iyi. Ben kullanmayı bilmiyorum ama kullanmayı öğrenirdim yani. Siz yavşamayın, siz şöyle yatın hemen. Böyle artistliğe gelmez bu işler. Karşınızda kim olduğunu unutmayın. Karşınızda büyük usta Altair var. Bu adam abi suikastçılığın başı ya benim gözümde. Bu adam olmasa zaten suikastçılar bu durumda olamazlardı. Bu adam olmasa suikastçılar bu hale gelebilirler miydi? Orası birazcık ee, muallak. Burası kapalı. Aynen. Kapatmışlar. Ben her türlü kaçarım oğlum buradan. Kapıyı kapatsanız bacadan çıkarım. Bacayı kapatsanız camdan çıkarım amına koyayım. Sen beni bir tanı bakalım. Köye kaç. Köye kaçalım. Ama bak buraya gelişimiz çok fena olacak lan. Bir daha, bir daha buraya geldiğimde çok fena olacak oğlum iş. Bekleyin bekleyin. Hepiniz bekleyin. O Abbas itini de indireceğim. Kanı bozuk. Bizim oğlanı öldürmüş lan.
Father, I got What has happened?
Ee, şey de hanımı da öldürdü gibi.
Turn back!
Darim geri git.
We have Abbas
Bu da bizim oğlumuz. Büyük Altair'in büyük oğlu.
If you need more knives, take them.
İşte işte bak. Darim ve Sef diyor. Oğlanlardan birinin adı Sef, birinin adı Darim.
Where is Mother? She is
Konuşamıyorum anasını sattığımın yerinde. Vay anan.
How?
Aa, bunlar bizim tepemize atlıyorlar lan.
Later.
Tiplere bak.
First, we fight.
Oo. Abi biz niye yapamıyoruz bu hareketi? Bizim oğlanın yaptığı hareketi biz niye yapamıyoruz?
Forget reason, Darim. They've been poisoned by lies.
Kılıçla yaptığı hareket var ya, herifin kafayı döndürdü. Onu biz niye yapamıyoruz mesela, kılıçla adamın kafasını döndürdüğü hareketi? Oğlum kaçma kaçma burada. Abi korkacağım bir insan yok burada bak. Ben içinden geçerim ortalığın. Hepsi gelsinler. Önemli değil. Benim canım bile gitmez yani, bu kadar abartısız söylüyorum sana. Yat oğlum ya, aşağıya yat. Nereye gittin lan? Oğlum nereye gittin? Allah Allah.
No! We cannot let them catch us!
Bizi, bizi yakalamamalılar. Yakalasalar direktman öldürürler, ben sana diyeyim bak ha. Darim yürü oğlum Darim.
Abbas who killed my brother? He killed your brother, Malik, and countless others. He is a madman. A madman with an army. He will die. One day he will pay.
Ölecek diyor. Ölecek ölecek. Sen rahatta kal yeğenim. Onu indireceğiz. Buraya bir dahaki gelişimiz fena olacak. Yazdım, hepsini yazdım. Belki böyle dövüşemem. Ama bir dahaki gelişimiz daha fena. Ya oğlum git şuradan. Herifler bana suikast yapıyorlar ya. Gidin kumda oynayın hadi. Darim sen de kumda oyna.
Stay alert!
Yavrum evladım hiç uğraşma. Git lan kış. Güzel güzel iyi. Bizim oğlan da hepsini indiriyor bak orada. Öyle öyle. Altair'in oğlu olduğunu her yerde gösteriyor bak. Görüyorsun değil mi? Aslan yeğenim benim. Ya şu hareketi sevmiyorum bak. Vur işte ya adama. Oğlum bayağı öldüm lan. Bunlar her atladığında bıçağı vurmuyorlar ama ben ölüyorum ama. Ben havayla dövüşüyorum şu anda. Oğlum ne yapıyorsun? Gerizekalı, doğru dürüst vursan adamı ya. Kime vuruyorsun orada? Kim vardı o? Meyvelere mi vuruyorsun? Nereye vuruyorsun?
Was it Abbas who killed my brother?
Evet evet. Alırsın alırsın ama neye alacağım belli olmaz. Abbas. Bunlar diyorum ya, bunların soyda bir ipnelik var abi. Bunların soyda ipnelik var ya. Bunların soy ibnelik için doğmuşlar. İbnelik için hayata gelmişler.
My love.
İt oğlu itler. Geleceğim geleceğim bekle. Masyaf'ı terk etti bu arada. Masyaf köyünü.
Through anger and betrayal,
Bölümün de sonuna geldik.
closest to him,
Önümüzdeki bölümde göreve gideceğim.
he carried on. I have never felt here,
Görevi halledeceğiz. Sonraki bölüm yine Masyaf Kalesi'ne gideceğiz.
because my heart to risk the joys of real life.
Altair'in anısına. Eğer Masyaf Kalesi'ne gideceksek tabi. Sonra yine bölüm, cart curt böyle. Zaten haritayı bayağı açtım. Neyse, kendinize iyi bakın, kendinizi üzmeyin. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bölüm hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.